Herkese yepyeni bir Free Fire videosuna tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da arkadaşlar yeni bir güncel bir özel promo kodumuz var arkadaşlar. Tek kullanımlık ve güzel hediyeler barındıran bir kodun içinde 5 tane ödül var arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan tüm promo kodları kanalımda paylaşıyorum. Normal promo kodlar 1000 kişiyle sınırlı, yani bir değil 1000 kişiyle sınırlı veya sınırsız olan kodlar veya normal kodlar veya özel kodların hepsini bu kanalda paylaşıyorum. Tabii herkesin istediği özel promo kodları da sadece özele. Burada da özel promo kod paylaşıyorum. Orada da diğer kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Orada hem özel promo kodlar hem de sevdiğiniz gameplay video içerikli videolar çekiyorum. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar ekranda gördüğünüz promo kodumuz tek kullanımlık, yani şu an herkes alamıyor. Sadece bir kişi kullanabiliyor. Arkadaşlar kodu kim aldıysa yorumlar kısmına abi ben aldım yazıp sizlerden ricam Instagram adresini yazsın. Sabitleyeceğim başa ve Instagram'dan ya da bana Instagram'da ulaşsın, o da olur arkadaşlar. Benim Instagram'ım YusufFreeQ arkadaşlar. Bana oradan ulaşıp yorumlara ben aldım yazın arkadaşlar. Kim aldıysa arkadaşlar sabitleyeceğim. 2 günde bir normal özel promo kodlar da vereceğim ve normal kodlar gelince bu hesaptan paylaşacağım, yani bu kanaldan. Daha fazla uzatmadan tüm promo kodları kanalımda paylaşıyorum. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz kod bizim sadece tek kullanımlı kodumuz arkadaşlar. Hemen o kodu sizlere okuyorum arkadaşlar. 8K 85 K 5 HE 5 U4 Q arkadaşlar. Elimle beraber çektim, hani sonradan yalan falan demeyin. Bakın arkadaşlar orada promosyon kodu nasıl kullanılır falan filan diyor. Nasıl girişeceğinizi söylüyor ve altında da promo kodumuz yazıyor. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Daha fazla uzatmadan bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım. Seviliyorsunuz. Bir diğerki kod videolarında görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control.